Bismillahirrahmanirrahim. Velemma belagha eşuddehu vesteva ateynahu hukmen ve ilma ve kezalike neczil muhsinin.
Nihayet Musa'nın gücü kemale erip olgunlaşınca ona hikmet ve ilim verdik. İşte iyilik edenleri böyle mükafatlandırırız.
Tabii ki İmran, o aile methediliyor. Onlar iyi davrandığı için kendilerine Musa Nebi'yi Cenab-ı Hak ikram ettiğini beyan ediyor ve bu Musa onların çocuğu olduğu için, onlar da iyilik eden kişiler oldukları için büyükleri buna kuvvet, ilim ve hikmet verdik. Bu artık doğru bilgilerle onun gönlünü donattık. Çünkü peygamberlere Cenab-ı Hak ıstırari verir yani bu hikmetleri, bilgileri. Ona da çünkü gelip de bir hocası olmaz bu peygamberin. Teala öğretir. Onun için de Teala verir. Ona vahyettiği, gönlüne koyduğu şey neyse o da onu tamam bilir, ona inanır ve bu elbette ki doğru bir bilgidir. Bunu hepsi biliyorlar. <clears throat> Ya selam.
فدخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Ya selam.
Derken Musa halkının henüz istirahatte iken her şeyden habersiz olduğu bir sırada şehre girdi de orada birbiriyle öldüresiye dövüşen iki adam buldu. Kendi kabilesinden, İsrailoğullarından, diğeri düşmanından, Mısırlı bir Kıpti idi. Bunun üzerine kendi kabilesinden olan kimse düşmanından olana karşı ondan, Musa'dan yardım istedi. Musa da ona o Kıpti'ye bir yumruk vurdu. Böylece onun hakkında takdir edilen kazaya ölümüne sebep oldu. O kafir Kıpti öldü. Hataen de olsa bundan çok üzüldü ve bu şeytanın işindendir. Gerçekten o saptırıcı apaçık bir düşmandır dedi.
Evet. Şimdi gaflet zamanı denilen büyük ihtimal tabii hepsi. Öğle uykusunda oluyor sıcak bölge insanları, o zaman da öyle. Tam öğle sıcağı zamanı hiçbir iş yapılmadığı için serin bir yerlerde yatıyorlar ve geneli uyumuş oluyor. Milletin en tenha zamanı o sıcakta evlere çekildikleri zamandır. Ama Musa delikanlı tabii şehirde dolaşıyor o sıra. Güçlü bir şey olduğu için bir insan, yani öyle sıcağı da demek aldırmışı yok, dolaşıyor. Kimseler de yok sokaklarda. Tenha bir zaman. Bir bakıyor iki kişi birbirine ölümcül yumruklar vuruyorlar. Bayağı dövüşüyorlar. Tokat, tekme. Yaklaşınca onu tanıyor hemen dövüşenlerden birisi. O İsrailoğullarından birisi. Yahudi münafığı. Hemen buna diyor, beni öldürecek ya, şuna bak şu bu. Bunları ayırmak için o tabii ki güçlü de bir insan. Burada yumruk diye geçiyor. Vurdu diyor. Tokat yani. Tokat vurmak. Buna bir tokat attı. Ayırmak için sadece. Fakat nasıl denk geldiyse güçlü de bir insan olduğu için düştü ve öylece de öldü. Derler kulağına çok baskı yapmış hava. Ondan patlamış kafasının içi. Ondan ölmüş. Yani bu şimdi de olabiliyormuş öyle. Cenab-ı Hak muhafaza etsin. Yani kulağın üstüne kesinlikle vurulmaz. Yanağa da aslında yasaktır. Kafaya vurulmaz. Ama buna rağmen işte böyle olmuş. Böylece o adam ölünce ne olur? Faili meçhul. Kim öldü, öldürdü? Onun çıkmaması lazım ortaya. Onu ona tembih ediyor. O yerden kayboluyorlar.
Çarşıda bir ölü bulunuyor. Öldüren belli değil. İşte bu da bütün teşkilatı, polisi alarma geçiriyor. Öldürülen Firavun tarafından olduğu için öldüren belli değil, dövüşen tahmini bunu çıkartıyorlar meydana. Bir İsraili, onlar da şunun bunun kölesi, öyle yaşıyorlar. Yani dosya iyice kabarıyor. Musa Nebi de, Musa diyeyim o zaman için peygamber değil henüz, eve hiç gitmiyor. O da eve gitmiyor. Gitse zaten hemen ondan başlayacaklardır soruşturmaya. Şüpheler var çünkü. Böyle olunca işte parlamentoda çıkan kararı da ona birisi bildirecek, şehirden çekilmiş gitmiş olacak. Ona doğru Cenab-ı Hak takdir tıkır tıkır işliyor. Ya selam.
Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Rabbi inni zalemtu nefsi feğfir li fegafere leh. İnnehu huvel gafurur rahim.
Hı.
Musa, Rabbim, doğrusu ben nefsime zulmettim. Artık beni bağışla dedi. Bunun üzerine Teala da onu bağışladı. Çünkü Gafur, çok bağışlayan, Rahim, çok merhamet eden ancak O'dur.
Evet, öldüren diriltin de Teala'dır. O bir tokat, yani ölümcül düşünmemişti onu Musa ve bir hataydı. Ama buna rağmen tabii ki tevbesini yapacak. Ben kendi nefsime çok ağır bir zulmettim. Bir insan öldürmek tabii ki bu her şeriatın yasak buyurduğu bir hüküm, bir şeydir. Bunu nasıl yaptım diye son derece üzgünüm, beni affet, bağışla diye niyazda bulundu. Teala da kendisi buyuruyor zaten, affedicidir ve onu bağışladı. Günahını, bu konudaki şeyini bağışladı. Böylece de peygamberler acaba hata eder mi? Bu tartışmayı sürdürmemek için her ne kadar bizim görüşümüz Maturidi olarak peygamber ne önce ne peygamberlik geldikten sonra hata etmez. Peygamber masumdur İse de konuyu tartışmaya açmayız.
Peygamberlikten önce bunlara hata diyecek birisi çıkarsa biz buna hata demeyiz deriz ona. Ama sen hata diyorsun, yani ne diyeyim, bir şey de diyemiyorum. Çünkü kendisi de ben burada bir hata ettim, ağır bir iş yaptım, suçluyum diye tevbe etti. Tabii ki o öyle tevbe edecekti. Yaptığı iş ama bir hata, Cenab-ı Hak hatayı hata sayar. Başkası değil. Onda saymamış, affetmiş. Affettiğini beyan etmiş hemen. Böylece peygamberlerin masumiyetine, günahsızlığına aykırı bir delil bu değildir. Tevile muhtaçtır bu ayet-i kerimedeki hüküm diyoruz. Ama diretmiyoruz da peygamberlikten öncesi olan işler böyle olabilir. Peygamberlikten sonra kesinlikle hata etmez. Bunu da diretiyoruz. İtikadımız peygamber hata etmez. Bu peygamber değilken böyle bir şey yapmış. Biz gene aynısını söylüyoruz. Yani Cenab-ı Hak bir peygamber namzedine hata ettirmez. Onun yaptığı hata olsa onu Cenab-ı Hak zaten ona yaptırmaz. Peygamber. Onu nihayet kendisi öldüren, dirilten Teala'dır. Yapan, eden Teala'dır. Onu bizatihi Teala yapmıştır. Eğer böyle bir şey olsa bunu sebep kılmaz, Teala kendisi zaten yapar. Öldürür, diriltir. Onun bileceği bir şey. Buna da lüzum yok ama bunların hepsinde hikmetler vardır. Bize göre bu gibi kısımlar münafıkların tepişebileceği alanlardır. Böyle konularda tepişmeye kalkışanlar, söz söylemeye kalkışanlar münafık kişilerdir. Onları tekfir edemezsin ama gavur olduklarını bilmelisin. Mümin olarak. Bu gibi konularda konuşmak öyle büyük bir tehlike görülmüştür. Evet. Ya selam bakalım.
قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Musa, Rabbim, beni nimetlendirdiğin şeyler hakkı için bir daha günahkarlara asla yardımcı olmayacağım dedi.
Şimdi öyle bir mesele oldu ki işte biraz sonra belki gelir veya nerede gelirse ancak orada göreceğiz. Ama şu bilgiyi bilmemiz lazım. Orada bulunduğu sıra gizli zamanında yine aynı kişi başka bir kişiyle yine aynı şekilde tartışıyor. Demek kavgacı bir şey. Yine rastlıyor. Bu sefer yine bana yardım et diyor. Meseleyi dinliyor. İhtiyatlı hareket ediyor. Bakıyor ki bu kez o bir önceki dövüşen kişi haksız. Diyor ki ama sen bu işi böyle yapmamalısın. Haksızlık sende. Biraz aptal tip işte. Biraz korkarak, biraz ne diyorlar ona? İlla kendisine yardım edilmesini sağlamak için şantaj mı bir şey olsun diye ona diyor ki, çekiliyor böyle. Bak diyor bana vurmaya kalkma diyor. Yani o öbürüne vurduğun gibi sakın bana vurma diyor. Aslında buradan da mesele deşifre oluyor. Yani bunlar canlı şimdi. Birisi bunu söylememesi lazımdı. Onunla dövüşen kişi de meseleyi duydu. Yani onun gibi bana da vurup beni öldürme şeklinde konuşmasından o zaten anladı. Faili meçhul aranan şahsı kim ne yaptı diye. Artık onu söyleyecektir. Söylüyordu zaten. Böyle bir mesele çıktı meydana. Musa da diyor ki, Ya Rabbi ben böyle bir insanlara hiç bir daha arka çıkmam. Onlara arka çıkmam daha. Zahira yardım etmek, arka çıkmak, taraf tutmak. Asla yapmam. Benim yaptığım adam da bana büyük bir zarar oldu. Büyük zararını gördüm. Deşifre etti. O sözü söyledi diye bunu da söylüyor. Bunu da yapmam. Burada ikinci defa bir daha da yapmam deyişi ona hata saydığını gösteriyor.
Yani o öldürme işini, hatta bunun tarafı olduğu durumu hata diye gösteriyor. Olabilir. Peygamber değil henüz. Bunu bilmiyor olabilir. Teala ona bir hikmeti vardır. Öyle yaptıracak. Oradan öylece neler yapacak o tarafa sevk edecektir. Hikmeti olur. Bunlar peygamber elinde olan şey hata değildir. Hata gibi görünür ama o hata değildir. Peygamber ve peygamberlik gelecek kişi masumdur. Bu fikir kuvvetleniyor. Bizim Maturidiye olarak bu konudaki kanaatimiz peygamber ne öncesi ne sonrası hatadan masumdur. Bu kesin. Ya selam.
فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين.
Ya selam.
Böylece korku içinde kalan bir kimse olarak ve etrafı gözetleyerek şehirde sabahladı. Bir de baktı ki dün kendisinden yardım isteyen o kimse bu sefer başka bir Kıpti'ye karşı kendisinden yine imdat istiyor. Musa ona, doğrusu sen gerçekten apaçık bir azgınsın dedi.
Hı hı. Aynen konuştuğumuz olay şimdi burada anlatılıyor. Böyle işte ayet-i kerimeler. Efendimiz'e buraya yaz bu ayet-i kerimeyi getiren Cibril söylüyor. Öylece kayda alınıyor. Sıra şeyi biraz ilerili gerili olmuş oluyor yani. Ya selam.
فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Hı hı.
Bunun üzerine Musa ikisinin de düşmanı olan o kimseyi yakalamak isteyince Musa'nın İsrail oğullarından olan adamı azarlamasından hadisenin iç yüzünü anlayan Kıpti korkarak dedi ki, ey Musa, dün bir adamı öldürdüğün gibi şimdi de beni mi öldürmek istiyorsun? Demek sen bu memlekette ancak bir zorba olmak istiyorsun da arayı düzelticilerden olmak istemiyorsun.
Gibi o düşman olan kişi de gene bir Kıpti ile dövüşüyormuş bu. O meydana çıkıyor ve o da diyor ki yani sen anladım. Yani duyduğuma göre bundan şimdi sen dün yani daha önce böyle bir olay olmuştu. Faili meçhul kalacaktı. Onu öldüren sensin. Demek ki sen bu bölgede, ülkede bir yani eskiden beri diyorlar ya bunu terörist bir örgüt başı olmak istiyorsun. Bir zorba olmak istiyorsun. Arayı bulucu değil de yani böyle bir örgüt başı, lider olmak istiyorsun. Onu anlıyorum diye ona söylüyor ve zaten de kaçıyor. Hemen de şikayet ediyor onu. Ya selam.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve câe raculun min aqsal medineti yes'a. Kâle ya Musa innel mele'e ye'temirûne bike liyaqtulûke fehruc inni leke minen nâsihin.
Hı-hı.
Sonunda bu haberin yayılması üzerine şehrin öbür ucundan bir adam koşarak geldi ve "Ey Musa! Doğrusu şehrin ileri gelenleri seni öldürmek için hakkında müzakere ediyorlar. Hemen bu şehirden çık. Gerçekten ben sana nasihat edenlerdenim" dedi.
Yani bana inan, itimat et. Bak sana haber veriyorum. Yani yakalayıp öldürme kararı alınıyor senin için ki alındı zaten. Çünkü bütün bu gizli tanıklar deniyor ya, yani bunlar biliniyor zaten. Gidip söylediler ve kesinleşmiş oldu. Firavun da bunu zaten bir biçimde ne olursa olsun kendi tacı tahtı için istiyor. Yani bunu asla hazmetmez ve ikna edecek biçimde konuşuyor. Diyor ki bak ben güvenilir bir kimseyim senin için. Sakın beni hafife alma. Derhal burayı terk et. Aranıyorsun. Tutulursan bırakılmaz, öldürülürsün. Buradan çekil. Ve böylece her şey takdir öyle zorlayıcıdır. Yavaş yavaş, orta ve nihayet zirveye ulaşıyor. Sen buradan git. O da oradan yola çıkıyor. Çünkü yapacağı çok şeyler var. Evet, Yasemin.
Feharace minhâ hâifen yeterakkab. Kâle rabbi neccini minel kavmiz zalimin.
Bunun üzerine Musa korkuya kapılan biri olarak ve etrafı gözetleyerek oradan, şehirden çıktı. Rabbim beni bu zalimler topluluğundan kurtar dedi.
Evet, bu zalimler topluluğundan beni kurtar, yakalanmayayım ya Rabbi diye öyle biraz endişeli biçimde her tarafa dikkat ederek, bakarak şehrin en kolay yerlerinden çıktı. Şehri terk etti. Bu onun için birinci yapması gereken kurtuluş için atılacak bir adımdı. Tabii ki bundan sonra devam edecek yine, bakalım inşallah.